Merhaba. Yerel seçim süreci hızlanarak ilerliyor ve süreç devam ederken gözlerin çevrildiği İstanbul için Büyükşehir Belediye Başkan adayları hem iktidar partisinin adayı hem de muhalefet, ana muhalefet partisinin adayı açıklandı. Ana muhalefetin adayı mevcut başkan İmamoğlu, İktidar partisinin adayı da eski bakan Murat Kurum. Ve Murat Kurum'un kariyeri üzerinden, şimdiye kadarki yaptıkları üzerinden değerlendirmeler devam ediyor. Bu değerlendirmelerden birini de Gazete Duvar yazarı Bahadır Özgür yapmış. Yazısının başlığı Yetim malı gasbından inşaat rantına emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı. Ve yazı şöyle: A K P'nin iktidara gelir gelmez ilk el attığı iş emlak konutu yeniden yapılandırmaktı. Çünkü kamu malına çökmenin, sermaye grupları oluşturmanın ve bu çıkar evrenini siyasi ve hukuki bir rejimle örmenin tarihsel yolu hep emlak konuttan geçmişti. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı devasa bir gayrimenkul şirketi olmuştu. iki bin dokuz iki bin on sekiz arasında Murat Kurum'a emanet edildi. Kurum beş yılda bakan olarak tüm bu inşaatı, inşaat rantı makinasını yönetti. Murat Kurum'un bütün kariyeri tek cümleyle özetlenebilir. O bir nevi Osmanlı'daki Ceybi Hümayun'un başı gibidir. Ceybi Hümayun, padişahın cebi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin arsaları üzerindeki tasarruf hakkı şu an tek bir kişiye aittir. Ve o hak çerçevesinde inşaat rantı üretip dağıtmaktan yıllardır Murat Kurum sorumludur. Nitekim dokuz yıllık Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı deneyimi de devletin tapularına belli bir siyasi zümreyi ve her türden inşaat sermayesini ortak etmek üzerineydi. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı sadece inşaatla sınırlı bir kurum olarak görmeyin. Zira hikayesi sermaye ve servet transferleriyle bir siyasi rejimin nasıl inşa edildiğinin de tarihidir. Türkiye'de inşaat rantının ilk kaynağı yetimlerin hakkıydı. Osmanlı'da Tanzimat döneminin önemli reformlarından birisi bu konudaydı. bin sekiz yüz elli birde Emval-i Eytam, yetimlerin malları nezareti adıyla, bakanlığı adıyla yeni bir idari birim kuruldu. Sürekli savaş halinde olan bir ülke tepeden tırnağa yetim doluydu. Dolayısıyla onların mirasının vasiler, bürokratlar ve özellikle kadılar tarafından yağmalanmasının önüne geçilmek isteniyordu. Bunun için nezarete bağlı olarak yetimlere kalan mirasın finansal sistem içinde değerlendirilmesi ve buradan elde edilecek gelirin yine yetimler için kullanılması amacıyla eytam sandıkları, yetim sandıkları oluşturuldu. Böylece hem mirasın değeri korunacak hem de ömür boyu yetimler muhtaç kalmayacaktı. Yetim mallarından sağlanan sermaye tüccar, esnaf ve memurlara kredi olarak dağıtılıyordu. Tüm taşraya da yayılan eytam sandıkları ağı kısa sürede bir yağma, yolsuzluk alanı haline geldi. Buradan yeni zenginler doğdu. Öyle ki İngiliz ve Fransız işgal güçleri dahi ele geçirdikleri yerlerdeki sandıkları yağmalamıştı. Yani Türkiye'deki yeni sermaye sınıfının ilk birikimi yetim hakkına dayanıyordu. Türkiye Cumhuriyeti de Osmanlı geleneğini sürdürdü. Osmanlı son döneminde oluşan bu olumsuz geleneği. üç Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Emlak ve Eytam Bankası'nı kurdu Türkiye Cumhuriyeti. Amaç yine yetim hakkını korumak ve inşaat teşebbüslerinin finansmanını sağlamaktı. Yetim malı bu sefer de Cumhuriyet'in ilk döneminde memuriyetten müteahhite evrilen yeni bir kesimin birikimi için kullanılıyordu. Yetim malı Ankara'nın başkent olarak özgün bir mimariyle inşasının da ana kaynaklarındandı. Bugün A K P iktidarının el koyup yıkmaya çalıştığı ünlü Saraçoğlu Mahallesi bin dokuz yüz kırk altıda yetim sandıklarından gelen gelirle yapılmıştı. Aynı yıl bankanın adındaki yetim, eytam kelimesi de atılıyor ve Türkiye Emlak Kredi Bankası oluyordu. Türkiye ekonomisinde liberalleşmenin başladığı ve Batı sermayesine bağımlılığın yoğunlaştığı bin dokuz yüz ellideki D P iktidarında banka ile konut inşası ayrıldı ve bankaya bağlı Emlak Konut bin dokuz yüz elli üçte kuruldu. seksenler ve doksanlara ise emlak konut skandalları damgasını vuruyordu. Vatandaşa konut yapıyoruz yalanıyla örtülmüş bürokratik ve siyasi yozlaşmanın simgesiydi artık. Güvenilmez, sorgulanan, sadece rüşvet ve yolsuzlukla gündeme gelen bir kurumdu. Lakin A K P'nin iktidara gelir gelmez ilk yaptığı iş yine bu emlak konutu yeniden yapılandırmak oldu. iki bin üç yılında Emlak Konut gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüştürüldü. iki bin on ve iki bin on üçte yapılan halka arzlarla toplam yüzde elli nokta altısı borsaya açıldı. Çoğunluk hissesini yabancılar aldı ve Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı devasa bir gayrimenkul şirketi haline geldi. Ve kurum, Murat Kurum'un yönetiminde, onun döneminde Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bütün faaliyeti kamunun ne kadar değerli arazisi, arsası varsa gelir paylaşımı modeli adıyla inşaat sermayesine açılmak üzerineydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapulu mallarına Bir siyasi zümre ve inşaat sermayesi ortak edildi ve ediliyordu. Bütün servetleri tahtın etrafında toplayıp dağıtan bir mekanizma haline geldi. Murat Kurum döneminde özellikle İstanbul'da kamunun elindeki değerli araziler, A K P iktidarının etrafında kümelenmiş siyasi bağları güçlü inşaat şirketlerine ihalelerle aktarıldı. Milyarlarca liralık bir ranttan bahsediyoruz. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın faaliyet raporunda yer alan ve hala devam eden şu projelerden şirketlerin iki bin yirmi üç değerlemesine göre elde edeceği gelire bir bakın. yüz yetmiş dokuz milyar lira. Buradan Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın elde edeceği gelir elli dört milyar lira civarında. Bunun gibi daha pek çok projenin de geçmişte yapıldığını hatırlatalım. Deprem korkusuyla titreyen İstanbul'u iki kere dönüştürecek ve depreme hazırlayacak. Kaynak nereye gitti? Bu tabloya bakınca İstanbul'un A K P için niye önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Bütçe imkanlarının daraldığı, inşaat maliyetlerinin müteahhitleri zorladığı bir süreçte hızlıca rant elde edilebilecek yerler olarak İstanbul'un merkezinin şantiyeye çevrilmesi hayati önemli A K P için. Sarayın etrafına örülü çıkar ağının huzuru için de gerekli bu. Dolayısıyla Erdoğan bizzat Ceybi Hümayun'un başını İstanbul'a atayarak rejimin ortaklarına da bir mesaj vermiş oldu. Kentsel dönüşüm yasasında yapılan yeni değişikliklerle imar rantının aşağı sınıflara da damlayacağının, damlayacağının mesajıyla süslenmiş halde İstanbul pastası en cazip haliyle bir kez daha masaya sunuldu. Bu arada bu bahsi geçen kentsel dönüşüm yasasındaki değişikliklerin iptali talebiyle Ana Muhalefet Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürüldüğünü de ekleyelim. Bir hukuki mücadele de söz konusu. Bu rant talanına mani olmak noktasında hukuki imkanların da değerlendirilmesi ve sonuna kadar kullanılması gerekiyor elbette ki.